Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda neredeyiz? Bugünlerde gezip tozma zamanı diyoruz ve değişik videolarla karşınızdayız. Ve burası Saimbeyli'nin Obruk şelalelerinin üstü, Obruk'un yani tam üstü diyebiliriz. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok hoşuma gitti ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu şekilde masalar var. Çok güzel bir hizmet var. Eğer ayağınız buralara düşerse sizler de buralara gelin diyorum. Şu şekilde ve dönüyorum. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Bu zamanda böyle serin, çok güzel bir hava var. Ve sizlere şöyle göstermek istiyorum. Böyle yerlere hasret kalanlar için çok güzel bir doğa manzarası. Sizlerle paylaşmak istedim. Ardıç ağaçları, kavak ağaçları ve çınar ağaçlarının, çam ağaçlarının olduğu bir yerdeyiz. Obruk'a da gidince sizlere Obruk'un şelalelerini göstermek istiyorum. Şurada da bir dut ağacı var. Ve hala dutlar da üstünde, normalde bitti ama burası soğuk bir yer olduğu için hala dutlar başında görünüyor. Şöyle de göstermek istiyorum. Erik ve karşısı olabildiğince orman arkadaşlar ve ormanlarımızı koruyalım diyoruz. Buralarda çok şükür ki bir şey yok ve hepsi yemyeşil bir şekilde duruyor. Hep de öyle olsun umuduyla sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Gittiğim her yerde güzel videolar, güzel yerler gördükçe sizlere de çekim yapmak istiyorum. Şu tarafı da bir göstermek istiyorum ve şu taraftaki ormanlara bakın. Arkadaşlar şu şekilde biraz daha yakın çekim yaparak sizlerle paylaşmak istiyorum. Ne kadar güzel. Allah'ım buraları esirgesin diyorum. Kendi kendine yanmaktan ya da başka şekillerde yok olmaktan Allah esirgesin diyorum. Şunların güzelliğine bakın. Gerçekten mis gibi bir yer değil mi arkadaşlar? Şöyle yavaş yavaş göstermek istiyorum. Ve sizleri bu güzel ormanlarla, elim de biraz titriyor, kusura bakmayın. Şöyle alabildiğince orman her yer. Alabildiğince. Şöyle, şöyle gösteriyorum. Çok güzel. Yani herkesin buraya gelmesini istiyorum. Alt tarafı Obruk denen yer. Şu an biz Obruk'un tam tepesindeyiz. Aşağı tarafa indiğimizde çok güzel şelaleler var. Oraya da inersem eğer sizlere o güzellikleri de göstereceğim arkadaşlar. Bu kadar orman yangınlarının arasında sizlere yemyeşil orman sunduğum için de çok mutluyum gerçekten. Buraları diyorum ki Allah esirgesin hem kendiliğinden yanmaktan hem de başka türlü arkadaşlar diyorum. Ve güzellikleri sizinle son kez paylaşmak istiyorum bu şekilde. Şuraya bakın. Ne kadar güzel değil mi? Sık orman tamamen.
Evet. Evet. Biraz küçültelim. Ve karşıya bakın arkadaşlar. Yemyeşil. Şu an bulunduğum yer de yemyeşil. Sizlere yeşillikler içinde sunmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılarımla biraz sonra Obruk'a inip size çok güzel şelaleler göstermek istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Şu ağacın gölgesinde sizlere selam vermek istiyorum. Bay bay.